Yok efendim camiler ahır yapıldı, yok işte camiler depoya çevrildi, dini yasakladılar, Kur'an'ı okumayı yasakladılar falan diye böyle bıdı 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 birileri konuşup duruyor. E bir de bunların şeyi var tabii, fikir babaları var tabii, olmaz olur mu? Keşke Yunan galip gelseydi, o zaman camiler kapatılmazdı, camiler ahır yapılmazdı, hilafet kaldırılmazdı diyen bir tarih fukaraları da var tabii. E, hilafet kaldırılmazdı evet, çünkü İngilizleri gücendirmemeliyiz diyen Vahdettin'in, tek kurtuluşumuz İngiliz ordusudur diyen damat Feritlerin çoktan boyun eğdikleri o Yunan orduları, İngiliz orduları, Fransız orduları milli mücadele karşısında galip gelseydi, Sevr'de bir porselen fabrikasında koştur koştur Serv Antlaşması'nı imzalayanların saltanat ve hilafeti İslam coğrafyasını kuklaya çevirmek için, kontrol altında tutabilmek için bunun planını kuran, hedefini güden İtilaf devletleri tarafından güvence altına alınmıştı. Tabi Sevrci hainler öyle Anadolu parçalanmış, Ege komple Yunan'a verilmiş, Akdeniz İtalyanlara kalmış, Güneydoğu öyle Fransız ve İngiliz sömürgesine dönüşmüş, Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz Ermeni yurdu olmuş falan, pek çok umurlarında değildi tabii onların. E neden umurlarında olsun ki? Sevr'de Pirana sürüsü tarafından saltanatın devamı vaat edilmiş. Sözde Hacı Hoca kılıklı din bezirganı vatan hainleri Yunan ve İngiliz uçaklarıyla milli mücadele karşıtı bildiriler dağıtarak bir ulusun kurtuluş mücadelesini sekteye uğratmak için gecesini gündüzüne katmış. Kuvvacıların ve başta Mustafa Kemal Atatürk'ün katli vaciptir diye. E, müftü kılıklılar falan ellerini böyle ovuştura ovuştura bir güzel Yunan ordusunu karşılıyor. Memleket bu halde yani. Eh bunların torunları Yunan'ı İngiliz'i falan sevmeyecek de şaha kalkmış, uyanışa geçmiş, vatanına, milletine, topraklarına göz diken, ırzına, namusuna tasallut eden vampirlere karşı duruş sergilemiş, kefeni koynunda cepheye koşmuş, vatanını canı pahasına müdafaa etmiş ve bu tüm bu hainlere rağmen, idam fermanlarına rağmen, halifenin buyruklarına rağmen, gazete manşetlerine rağmen, suikast girişimlerine rağmen, rağmen oğlu rağmene rağmen Mustafa Kemal'in peşinde gözünü karartmış, İngilizlerin Kemalistler dediği vatan evlatlarını mı sevecek bunlar? Boşuna mı keşke Yunan galip gelseydi diye bağırıyor bu adam? Boşuna mı İngiltere'ye düşman gittim, dost olarak geri döndüm diyerek İngiliz muhibbanı olduğunu böyle masalara vura vura, kürsülere vura vura haykırıyor bu adam. E, cinsini sevdiğim cinsine çekiyor kardeş. Mustafa Kemal Atatürk'ün Onca dini kitap bastırıp askere varıncaya kadar dağıttırdığını, sadece bin dokuz yüz yirmi üç yılında Yunan ordusu tarafından yakılıp yıkılmış yüz yirmi altı caminin bir yıl içerisinde yeniden onarıldığını, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yirmi sekiz bin yedi yüz beş camimiz olduğunu, insanlar inandığı dinin kitabını anlayabilsin diye Elmalılı Hamdi Yazır'a Türkçe Kur'an meali ve tefsiri yazdırdığını anlatıyor mu bunlar? Anlatmıyorlar. Camilerde verilen İslam'a teşvik edici hutbelere varıncaya kadar İslam dininin devlet eliyle anlatılmasını sağlayanın Diyanet İşleri Başkanlığı'nı T bin dokuz yüz yirmi dörtte kuranın Atatürk olduğundan hiç bahsetmiyorlar bunlar, değil mi? Yunan galip gelseydi bunların bu saydıklarımın yapılabileceğini düşünenler Yunan'ın kaç tane camiyi tahrip ettiğini, yakıp yıktığını, kaç tanesinin içine Müslümanları doldurup diri diri ateşe verdiğini falan anlatıyorlar mı bu millete bunlar? Hayır. T bin sekiz yüz yirmi birde Osmanlı'dan bağımsızlığını ilan edip Mora'da, Mora Yarımadası'nda, Tripolis'te kaç bin Türk'ü bir gecede satırlarla doğradığını, parçaladığını anlatıyorlar mı o Yunan'ın? Kaç Müslüman kız çocuğuna babalarının gözlerinin önünde tecavüz ettiklerini anlatıyorlar mı? Kaç tane hamile kadının karınlarını süngülerle, kasaturalarla deşip bebeklerini katlettiklerini, işte o kadınların cinsel organlarına köpek, kesik köpek kafaları soktuklarını anlatıyorlar mı bu millete bunlar? Bahsediyorlar mı? Bağımsızlıklarını ilan ettikten sonra Türk tarihine ait kaç tane yapı bıraktılar o topraklarda? Soruyorlar mı? Bu soruları bunlar soruyorlar mı? Hayır, sormuyorlar. Neden sormuyorlar? Ya arkadaş, Yunan'ın galip gelmesi için dua eden adam hiç bunları anlatır mı bu millete? Sen ne bakıyorsun bunların ağzında din, Allah, kitap, ecdat, mecdat falan olduğuna? Milli mücadele yıllarında kıblesi Atina olmuşların, Londra olmuşların, Paris olmuşların fikir yoldaşları bunlar işte. Olacak iş mi? Atatürk'e dost olması bu gibi tiplerin mümkün mü öyle bir şey? Yani Kuvayi Milliye'den yana tavır alması mümkün mü bunların yani? Bu, bu kafa yapısının böyle bir şey yapması mümkün mü? Sorun bakalım Yunan mezalimi diye kitap yazıp da İngiltere'ye gittikten sonra ne, ne olmuş? Ne değişmiş de birdenbire Yunan sevgisi depreşi vermiş bu arkadaşların? He? Öldü gitti. Rahmette okumam. Arkasında kalanlara bir sorun bakalım. Bugün git bakalım Yunanistan'a. Bir zamanlar valiyle yönetiyorduk diye böyle afralı tafralı böbürlendiğin o topraklarda senin kültürüne ait neyi bırakmışlar geride? Bir bak bakayım, o keşke galip gelseydi dediklerini ne bırakmışlar? Senin bütün izlerini yok ettiler o topraklarda, yok ettiler. Sana ait, Türkiye ait hiçbir şey kalmadı orada. Siz ne anlatıyorsunuz hala? O herifler galip gelseydi neler olacaktı, haberiniz var mı sizin? İşte bu herifler yüzünden Bugün işte ne yazık ki yani tarihi gerçeklikten tamamen uzak, böyle sloganik bazı sığ açıdan bakılan şeylerle şeyler söyleniyor yani. Ne kadar acı. Bu sloganlar bilinçsizce tekrarlanıyor. Çok acı, çok acı, çok acı. İkinci Abdülhamit'in toprak kayıplarından bahsedince efendim işte ya dönemin şartları öyleydi diye böyle cıvık cıvık kıvırıp böyle işin içinden sıyrılanların aklına Cumhuriyet kurulduğu gün dönemin şartları hiç gelmiyor nedense. Cumhuriyet kurulduğu gün bu ülke ne durumdaymış hiç kimsenin aklına gelmiyor değil mi? Ya Birinci Dünya Savaşı'ndan çok büyük bir yıkımla çıkmışız kardeşim. Bak koca ülkede doğru düzgün yiyecek ekmek yok. Ekmek yapacak un yok, un. Ölenleri gömecek kefen bezimiz yok ya. Kefen bezimiz yok. Ülke olarak müthiş bir yokluk içindeyiz yani. Hastalık had safhada. Anadolu desen yani hastalıktan kırılıyor Anadolu. E genç nüfus desen vatan mücadelesi için yıllarca süren savaşlar bilmem ne, o cephelerden geriye dönmemişler, dönememişler. Hepsi şehit olmuş. Dönen de gazi olmuş, sakat sakat kalmış. Travması ayrı bir dert. Mezun vermeyen okullar var ya. Eğitim, sağlık, iktisat hepsi çökmüş. İşte bütün bu olumsuzluk ve feci tablonun içerisinde camilerin büyük bir kısmının ihtiyaç fazlası olduğu, yakılıp yıkıldığı, atıl durumda olduğu, kullanılamadığı tespit edilmiş. Bu yüzden de bunlara maddi kaynak ayrılmasına son verilmiş. Çünkü bu kaynağın iktisadi konulara ayrılması yıkımdan çıkmış bir ülkede şart kardeşim, şart. Başka çıkış yolun yok yani, yok. Vatanını yeniden inşa edemedikten sonra camin olsa ne olur, olmasa ne olur? Bak Filistin'e bak bugün. Bugün Filistin'de bir milyon tane devasa camin olsa ne olur, olmasa ne olur? Var mı? Bir anlamı var mı? Vatandan daha önemli hiçbir şey yok kardeşim. Olamaz. Ben yine de size bilgi vereyim o zaman. Bak on yedi Nisan bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli bin on bir sayılı Bütçe Kanunu'nun on dördüncü maddesine göre Türkiye'ye gerçekten ne kadar cami ve ne kadar din görevlisi gerektiğinin otuz bir Mayıs bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihine kadar belirlenmesi istenmiş. Bu da zapta geçmiştir. Bu konudaki nizamname beş Ocak bin dokuz yüz yirmi sekizde de kabul edilmiştir. Kanun orada kardeşim. Bak daha sonra bu nizamname biraz daha genişletilmiştir ayrıca. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz otuz iki tarihinde cami ve mescitlerin sınıflandırılması hakkındaki nizamname adıyla da yürürlüğe girmiştir. Bak ben birileri gibi böyle bir tarafımdan tarihi uydurmuyorum kardeşim. Tarihini, kanununu, kanun numarasını, maddesini hepsini veriyorum sana. Ne istiyorsan söylüyorum. Ne lazımsa söylüyorum. Bir tarafımdan bir şey uydurmuyorum. Dostlar bu döneminin Yunan işbirlikçisi, milli mücadele ve Atatürk düşmanlığı ile bilinen Mehmet Şevket Eygi isimli bir zevat var. İşte o zevatın kaynağı belli olmayan uydurma masallarıyla böyle ortaya çıkıp da Cumhuriyet'e çatanların kaynakları ne biliyor musunuz aslında? Cumhuriyet Gazetesi'nin bin dokuz yüz otuz altı yılında çıkarttığı bir haber. Nedir bu haber dostlarım? Seferihisar'da tahrip edilmiş bir cami. Manşetinde de bu ne insafsızlık, Seferihisar'da tarihi cami ahır yapılmış yazıyor. Manşet bu. Peki bahsi geçen bu insafsızlığı yapan kim? Yunan tohumu. Bunu ortaya çıkaran kim?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin o dönemdeki müze müdürü ortaya çıkarıyor. Bunu tespit ediyor, gidiyor Cumhuriyet Gazetesi'ne de bildiriyor, haberi yapılıyor bunun. Şimdi bunu buradan böyle alıp mal bulmuş mağribi gibi üzerine atlayıp Atatürk camileri ahır yaptı diye paylaşan işte dinci tayfa. Bak dindar demiyorum sevgili dostlar. Dindar demiyorum. Altını böyle kalın harflerle, kalın çizgilerle çizerek dinci diyorum. Dindar kardeşlerimiz, yurttaşlarımız başımızın tacı. Nedir dinci? Dini pazarlayanlar, din bezirganları, din kemirgenleri, din sömürgenleri. Yunan vandallığıyla yakılıp yıkılan, metruk halde bulunan Kasım Çelebi Camii. Bugün gidip namaz kılabilirsiniz. O, o dönemin o beğenilmeyen C H P'si var ya, onun tarafından yeniden camiye dönüştürüldü, onarıldı, ta, yeniden tadilatı yapıldı. Geçtiğimiz seneye kadar da yapılıyordu tadilat, hala yenileme şeyleri vardı ama gidip namaz kılabilirsiniz yani. Bu bıdı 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 konuşanlar var ya dostlarım. Bunların fikirleri, düşünceleri, bilgileri maalesef yok. Yok yani. Ezberletilmiş uydurma hikayelerle sloganlar atıp işte ona buna tarih dersi vermeye kalkıyorlar. Allamayı cihan kesildiler başımıza. Bunlar mesela karşına geç, geç bunların karşısına birbirinden farklı iki cümle kuramaz bunlar. Bu konularda birbirinden farklı iki cümle kuramazlar arka arkaya. İspatmış, delilmiş falan araki bulasın. Saydıkları ezberdir, uydurmadır, yalandır, iftiradır, çarpıtmadır. Cehaletin karanlığında böyle bataklığa saplanmış hayal dünyalarında sadece yalan ve iftira üretebiliyorlar. Bunların gerçekleri suratına çarpınca da sana çok yüksek ihtimalle hakaretle karşılık verirler. Belgeleri yüzlerine vurdukça utanmak bir kenara dursun bunlar. Seni böyle cehaletle falan suçlarlar. Başka verebilecekleri hiçbir cevap da yoktur dostlar. Bunları şimdi Adnan Menderes döneminde yıkılan camileri neden konuşmuyorsunuz? Demirel dönemini, Turgut Özal dönemini neden konuşmuyorsunuz diye sor. Böyle çok saçma bir surat ifadesiyle bakarlar yüzüne. Adnan Menderes mi? O kim ya? Falan diye böyle. O dönemler o yıkılan camiler yokmuş gibi davranırlar. Bak Sinan Meydan, Ümit Doğan gibi tarihçilerimiz bu konuları belgeleriyle birlikte açıkladılar. Twitter'dan takip edenleriniz varsa girip baksın. Bir sürü belge çarptı bunların suratlarına. Adnan Menderes dönemi deyince dut yemiş bülbüle dönüyorlar ne hikmetse. Vallahi bak Atatürk düşmanlarının size söyleyeyim suratındaki bu deriden ayakkabı yapın sevgili dostlar. Bak abartısız söylüyorum. elli sene hiçbir şey olmadan giyersiniz. Sapasağlam durur o ayakkabı. Öyle bir yüzsüzlük var bunlarda. Öyle riyakarlar. Öyle fitneciler işte. Bunların size gösterebilecekleri tek şey birileri tarafından uydurulmuş, çarpıtılmış, tarihi gerçekten koparılmış paçavra mahiyetindeki makalelerdir. Arşivler saklanıyor, gerçek tarihi açıklansın o zaman görürsünüz falan gibi böyle sloganlarla saplandıkları tarih garabetiyle Arşivlerin açık olduğundan beri bile bir haberdir bunlar ya bence. Bence haberleri yok. Halbuki tarih kalem kalem, satır satır, dakika dakika, saniye saniye birçok farklı arşivde açık şekilde sergileniyor, yayınlanıyor. Okumak isteyene var. Az önce de dediğim gibi dostlar, o milli mücadele yıllarında kıblesi Atina, Londra, Paris olmuş milli mücadele düşmanlarının günümüzdeki fikir yoldaşları Türk yurdunda Türkiye istikamet çizmeye çalışıyor. Çizemez. Bu toprakların hamuru Metehan'dan, Oğuzhan'dan gelir. Son ve yüce başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'le de mayalanır kardeşim. Allah Allah nidalarıyla, vatan millet aşkıyla, anaların, eşlerin, kardeşlerin, sabi sübyan bebelerin gözyaşlarıyla kurduğumuz bu cumhuriyeti, Kuvayi Milliye düsturuyla inşa ettiğimiz bu cumhuriyeti değil böyle iki tane örümcek beyinli milli mücadele düşmanı dangalak, bunların feriştahı gelse, ejderhası gelse, ıvırı zıvırı alayı da gelse sarsamaz kardeşim. Yıkamaz. O yüzden gönlünüz rahat olsun sevgili dostlar. Sağlığınız daim, vatan sevdanız hakim olsun.